Omuz protezi uygulamaları iki durumda yapılmakta günümüzde. Birincisi omuz ekleminin aynı diz ve kalça eklemi gibi aşındığı kireçlenme hastalığında. İkincisi de omuz eklemini ilgilendiren ve normal yöntemlerle, yani plak vidalarla, platin diye tabir ettiğimiz implantlarla tedavi edemediğimiz durumlarda, özellikle ileri yaştaki hastalarda kırık tedavisi için de omuz protezi uygulamaları yapmaktayız. Omuz kireçlemesi de diğer eklemlerde, diz ve kalçada olduğu gibi hastalarda onlara göre daha az olmakla birlikte görülebilen bir durum. Çeşitli risk faktörleri var buna yol açan. En başta genetik olmak üzere omuzun kullanımıyla ilgili bazı faktörler, geçirilmiş bazı travmalar yani kırık sekelleri ya da omuz kas yırtıklarının tedavi edilmediği durumlarda ya da bazen tedavi edilse de iyi tedavi sonucu alınamadığı durumlarda omuz ekleminde kireçlenmeler gelişebilmekte. Omuz ekleminde kireçlenme gelişince tabii ki omuz eklem aralığı daralıyor ve dolayısıyla omuzda hareket kısıtlılığı başlıyor. Hasta omzunu ve kolunu günlük ihtiyaçlarını karşılarken kullanmakta problem yaşamaya başlıyor. Bu hastaların bize geliş şikayeti yine ağrı ve hareket kısıtlılığı. Zaman içerisinde omuzdaki bu hareket kısıtlılığı arttığında hasta kolunu günlük işlerinde kullanmakta zorlandığı gibi elini yüzünü yıkamakta, yemek yemekte, üstünü giyinmekte de zorlanmaktadır. Sonuç itibariyle kolda bu ileri derecede bir fonksiyon kaybına neden olan durum. Ayrıca rahatsızlık ilerlediği zaman ağrı sadece hareketle değil, istirahat halinde de ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bu durumda da omza o ağrılardan kurtarmak, fonksiyonelliğini yeniden kazandırmak için omuz protezi uygulaması yapıyoruz. Omuz protezlerin çeşitli türleri var. Bunları anatomik dediğimiz, yani normal omuzla uyumlu ve non-anatomik dediğimiz o normal anatomiyle uyumsuz olan şekilde protezler var. Bir de kısmi protezlerimiz var. Bunların her birinin uygulandığı durumlar ve hastalıklar farklı oluyor. Klasik kireçlenme hastalığında eğer kemikte aşırı bir aşınma söz konusu değilse, kaslar, tendonlar, özellikle omzu hareket ettiren omuz kasları, rotator manşet dediğimiz kaslar sağlamsa total omuz protezi dediğimiz, yani anatomik eklemle uyumlu protezleri tercih ediyoruz. Bunlar uygulandıktan sonra iyileşme süreci son derece hızlı, rehabilitasyonla da kas güçlerinin yeniden kazanılması sonucunda omuz ağrılarının hızlıca gerilediği ameliyatlar oluyor. Bir de ters omuz protezi dediğimiz uygulamalar var. Bunları da özellikle kırıklarda, kırıklı çıkıklarda ya da omuz kemiğinin aşırı derecede aşındığı durumlarda uyguluyoruz. Bu durumlarda da son derece etkili bir şekilde tedavi sağlıyor. Hiç kolunu kaldıramayan, yani neredeyse kolunu hani felçli diye tabir edilen hastalarda omuz protezi sonrası rahatlıkla elini başının üstüne götürebildiğini ve ihtiyaçlarını kendisinin karşılayabildiğini görüyoruz. Omuz protezleri günümüzde son derece başarıyla uygulanan tedavi yöntemleri oluyor. Kısmi protez ise nadiren uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Çok ileri yaştaki hastalarda omuz kırıklarında daha pratik ve hızlı bir çözüm olabiliyor. Ancak Günümüzde diğerlerine kıyasla çok daha nadir yapıyoruz. Medipol Mega Üniversite Hastanesi olarak bu söylediğimiz tedavi yöntemlerini gerek ters omuz protezi, gerek anatomik omuz protezi tecrübeli bir ekiple son derece başarılı ve hızlı bir şekilde uygulayabiliyoruz. Hastanede kalış süremiz kısa, bir veya iki gün. Herhangi bir kan nakli, kan transfüzyonu gerektiren işlemler değil. Daha sonrasında hasta kolunu rahatlıkla ameliyat sonrası kullanıyor. Yani kas yırtıklarındaki gibi kolu uzun süre hareketsiz tutmak gerekmiyor. Tam tersine derhal hareket veriyoruz. Derhal hareketli ve aktif bir hayata hastayı döndürüyoruz. Dolayısıyla uygulama son derece başarılı. Hastanemizde bunu gerek fizyoterapi ekibimiz gerekse cerrahi ekibimizle birlikte hızlı ve güvenli bir şekilde uyguluyoruz.